Herkese selam, ben Ferhat VAROL. Yeni bir video ile daha beraberiz arkadaşlar. Bu videoda hepinizin üniversite sınavına girmiş olan arkadaşların merakla beklediği ek yerleştirme hakkında bazı bilgiler vereceğim. Ek yerleştirme kılavuzu yayınlandı arkadaşlar ve ek yerleştirme süreci başlıyor. Peki ek yerleştirme işlemleri, bu süreç ne zaman başlıyor? Bunun hakkında biraz bilgi vereyim size. Arkadaşlar ek yerleştirme süreci 6 Eylül, yani yarın Cuma günü, 6 Eylül Cuma günü saat 14.30'da başlayacak. 14.30'dan 11 Eylül 2024 tarihinde ne zamana geliyordu 11 Eylül? Çarşamba günü, bir sonraki hafta çarşamba günü saat 23.59'da sona erecek. Nasıl tercihler yapacaksınız? Bunun da kısaca bilgisini vereyim. Adaylar arkadaşlar 2024 YKS ek yerleştirme için tercihlerini dediğim gibi 6-11 Eylül tarihleri arasında yapacaklar. TC kimlik numaranızla ve şifrenizle ÖSYM'nin açıklamalara koyacağım web sitesinden ais.osym.gov.tr adresinden ya da ÖSYM Aday İşlemleri mobil uygulamasından, cep telefonu uygulamasından tercihlerinizi yapabileceksiniz arkadaşlar. Ek tercih kılavuzunu da bunun bağlantısını da açıklamalara koyacağım. Bunu incelemenizde büyük fayda var. Ben şöyle şimdi kısaca size biraz göstermek istiyorum bu kılavuzu. 478 sayfalık bir kılavuzdan bahsediyoruz ve bu kılavuzun içinde genel bilgiler, tercih işlemleri, ek yerleştirme işlemlerinin yapılması, yüksek öğretim programlarına kayıt işlemleri gibi bir giriş kısmı var. Ama şu tablo kısmı bizim için oldukça önemli. Şöyle ilerlediğimiz zaman burada zaten genel bilgileri, tercih işlemleri ile ilgili, tabii bunları okumak biraz mesele. Çok şey var, hani çok sayfa var. Bunu bu şekilde hani göstermiş olayım size. Sizler de açıp şöyle en azından kısmen birazcık kurcalarsınız. Bakın burada sayfa 11'de devlet üniversiteleri ön lisans programları ile ilgili şöyle bir tablo var. Bu tabloyu biraz büyüteceğim. Bakayım ekranda nasıl gözüküyor. Şöyle kendimi biraz küçülteyim. Burada arkadaşlar bakın bilgiler şöyle verilmiş. Örnek veriyorum. Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde arka yüz yazılım geliştirmenin öğrenim süresi 2 yıl, puan türü tyt, genel ek kontenjan demiş 2 kişi var arkadaşlar. 34 yaş üstü kadın kontenjanında 1. 2024 en küçük puan, yani 2024 TYT'de bu bölüme 323 puanla girilmiş.
Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Buradan, bu tablolardan arkadaşlar siz tercih etmek istediğiniz bölümleri, üniversiteleri bulacaksınız. Kendi puanınızın burada bahsedilen tyt en küçük puandan yüksek olması gerekiyor ki ya da en az bu puan olması gerekiyor ki tercihte bulunabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunun 4 yıllığı da var ilerleyen sayfalarda. Bir bilgi verip bu videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Nasıl bir peki rakamla ve süreçle karşılaştık? O da şudur. 2 yıllıklarda arkadaşlar ilk yerleştirme öncesinde, 2 yıllıklarda ilk yerleştirme sonrasında daha doğrusu 5545 bir ilk tercih döneminde açık vardı, kontenjan vardı. Şu an bu sayı 138.359'a çıktı. İnanılmaz bir artış var. Bu ne söylüyor bize? 2 yıllık üniversiteyi tercih edip yerleşenler artı gitmeyenler var. 4 yıllık içinde şöyle bir sayı söz konusu. 29.053 kişi ilk yerleştirme sonucunda bir boşluk oluşmuş kontenjan. Ancak 63.899'a çıkmış bu. Muhtemelen gene kayıt yapmayanlar var. Tercihlerinde yer alıp da kazanıp da kaydolmayanlar var. 2 yıllık ve 4 yıllıkta toplam açık kontenjan sayısı şu an itibariyle 202.258 olmuş. Şöyle de bir bilgiye ulaştım. 163.000'in üstünde de kazanıp kaydolmayan bir kişi sayısı, bir öğrenci sayısı var. Bu da bize şunu gösteriyor. Tercihlerin ne kadar bilinçsiz yapıldığını, çünkü bu kadar kişi kazanıp yani tercih listesinde bunu belirtip kaydolmamayı seçmiş. Bu da bu kişilerin bu sene herhangi bir yere yerleşmeyip önümüzdeki sene sınava girdiklerinde ortaöğretim başarı puanlarının yarı yarıya düşmesine neden olacak. Evet arkadaşlar, umarım hepiniz istediğiniz üniversiteye, istediğiniz bölüme yerleşirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmında benimle mutlaka paylaşın. 2025 YKS hazırlık sürecimize de en kısa zamanda başlayacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna da basmayı yayını sonlandırmadan önce unutmayalım lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.